Üzerinde. Görüyor musunuz? Yani ben savaş değil de arkadaşlar. Hani şuradaki Jüpiter biraz bu tarafa gelirse belki e, o zaman diyebilirim ki sıkıntılı olabilir. Niğde'de deprem olmuş. Zaten bakın Niğde üzerinde sanırım bu iz düşümü. Evet. Burada sismik hareketlilikler verebilir arkadaşlar. Aynı zamanda da agresyon verebilir. Yani asgari hareketlilik. Ee, İsrail'e doğru da düşen bir iz düşümü var. Ee, burada işte e, uluslararası konularda bazı ülkelerle çatışmalar, bazı yaptırımlar yaşanabilir. Ee, bunu demek istiyorum. Mars nedir? Agresyondur, mücadeledir, sınanmadır, e, savaştır, ateşli silahlardır. E, yani Mars bu konuların hepsini içine alır. Ve şiddettir. Evet. Şu anda İsrail üzerindeki savaşı nasıl veriyor arkadaşlar? Görüyor musunuz? İsrail üzerinden de düşüyor Mars iz düşümü. Ve aynı zamanda burada e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ukrayna bile bu savaşa dahil olabilir. Rusya, Ukrayna bu savaşa dahil olabilir arkadaşlar. Bunu söylüyor bize. Depremlerle ilgili özellikle dün ilettiğim lokasyon, bugün haritada göstereceğim farklı olarak. Ee, özellikle dün ilettiğim lokasyon arkadaşlar, dedim ki Hazar Denizi'nde, yine Hazar Denizi'nde olma ihtimali var. Ondan önce İran'la ilgili sıkıntılar olabileceğini söylemiştim. Ee, ve Bakü'ye doğru, Bakü'nün alt tarafına doğru Hazar Denizi üzerinde yine depremler meydana gelebilir. Bu iz düşümü ilerleyen günlerde ülkemize doğru geliyor. Ee, grubumuza katılım sağlamak isterseniz de bu iz düşümü, çünkü gezegenler sürekli hareket halinde arkadaşlar. Buradaki iz düşümü bakın Türkiye'miz burada. Türkiye'ye doğru geliyor. Özellikle doğu kısmı, doğu kısmı ile alakalı. Diyarbakır, Van, e, Malatya, işte Van'ın sağ tarafı sınırda bulunan, bakın bu bölgede bulunan iller biraz dikkatli olmasında fayda var. Evet, bu bölgede bulunan illerin dikkatli olmasına fayda var özellikle. Yıkıcı bir şey değil ama hareketlilik yaşanır. Yani normalde ikilik, üçlük geliyorsa dörtlük, beşlik gelebilir. İlerleyen günlerde de bunu zaten deneyimleyeceğiz bu doğu kısmında. Çünkü iz düşümü gelecek. Bu, bu lokasyonda da yine depremlerle ilgili sınanabiliriz. Yine askeri hareketliliklerle ilgili de sorunlar verebilir. Evet, hemen buraya baktığımızda arkadaşlar burada hava elementi ile ilgili sorunların gündemde olacağını ve kavuşum aslında gitgide e, ülkemize doğru geliyor. Marmara, Ege bölgesi yağışlarla ilgili önümüzdeki haftada sınanacak arkadaşlar. Bu bekliyor burada şu anda bir patlak vermek için. E, bunu özellikle uyarmıştım, yine uyarıyorum hava elementi ile ilgili. Marmara ve Ege bölgesi. Evet, bunun dışında arkadaşlar bakıyoruz hemen.
Canlı canlı iletiyorum sizlere. Ee, burada İspanya ile ilgili özellikle dün bir sorun olabileceğini söylemiştim. İspanya'da aşırı derecede bir sel durumu yaşandı. Yine burada Vancouver, San Francisco'nun üst tarafı, Kanada, ee, burada sorun olabilir. İlerleyen günlerde arkadaşlar Japonya, Beijing'de bakın büyük bir deprem bekliyorum. Onu söyleyeyim. Burada er ya da geç bir deprem olacak. Evet, şu lokasyon arkadaşlar. Ay, Plüto ve Uranüs kesişimi. Evet, Beijing noktasında Tokyo'nun sol tarafı Beijing. Burası biraz dikkat etmeli. Plüto burada zarar verici etkilerini gösterebilir diyorum canlarım. Evet, salgın hastalıklarla ilgili yeni yeni salgın hastalıklar gündemde olabilir. Artık böyle e, önüne geçilemeyecek bazı şeylerin. Bu anlamda kısıtlayıcı etkiler var ülkemiz üzerinde de. Ee, İç Anadolu bölgesi yine depremlerle ilgili dikkat etmeli. E, Mars ve Ay iz düşümü. Evet, burada agresyon verir ama aynı zamanda sismik hareketlilik de verebilir. Depremleri de tetikleyebilir. E, boyutlar biraz yükselebilir önümüzdeki günlerde. Bunları da özellikle lütfen takipte kalın. E, YouTube'dan paylaşılacak bu video. Önümüzdeki günlerde de paylaşacağım. İstanbul için e, yıkıcı bir deprem beklemiyorum. Marmara bölgesi için de yine aynı şekilde şu anda durağan. İlerleyen zamanlarda bir sıkıntı gördüğümde muhakkak ki paylaşırım. Ege hareketli, yine artçılar devam eder. İç Anadolu ve Doğu bölgesi. <coughs> Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.